Son dakika. İsrail güçlerinden Batı Şeria'daki Filistinlilere müdahale. Batı Şeria'da 12 kişi yaralandı. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. İsrail askerlerinin, işgal altındaki Batı Şeria'da Yahudi yerleşim birimini protesto eden Filistinli göstericilere sert müdahalede bulundu. Bir yabancı uyruklu aktivistin de aralarında bulunduğu 12 kişi yaralandı. Batı Şeria'nın Nablus kentine bağlı Beyta ve Beyt Decin beldeleri ile Kalkilya kentine bağlı Kefr Kaddum beldesinde Yahudi yerleşim birimleri karşıtı protestolar düzenlendi. İsrail güçlerinin gösteri düzenleyen Filistinlilere müdahalesi bir kez daha sert oldu. İsrail güçleri, göstericilere plastik mermi ve göz yaşartıcı gazla müdahale etti. Filistin Kızılay'ı yetkilisi Ahmet Cibril, İsrail askerlerinin Beyta beldelerinde eylem yapan göstericilere müdahalesinde uyruğu belirlenemeyen bir yabancı aktivistin de aralarında bulunduğu 7 kişinin plastik mermi ile yaralandığını, onlarca Filistinlinin de gazdan olumsuz etkilendiğini açıkladı. Öte yandan Kalkilya'nın doğusundaki Kefr Kaddum beldesi de benzer protestolara sahne olurken, İsrail güçleri eylemcilere plastik mermi ile müdahalede bulundu, onlarca kişi de gazdan etkilendi. El Halil kentinin eski şehir bölgesinde de İsrail askerleri, Filistinli tutuklulara destek amacıyla destek gösterisi düzenleyen Filistinlilere plastik mermi, ses bombası ve göz yaşartıcı gazla müdahale etti. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.